Selamun aleyküm dostlar. Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yakup. Bugün yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim dostlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah şükür. Bizler de iyiyiz. Bugün hava çok güzel dostlar. Güneşli bir hava. Fazla e, soğuk yok, rüzgar yok. Çok güzel. Tam bir piknik havası dostlar. Bakın. Yarım saat önce hayvanlarımızın yanına gelmiştik. Onlara yine e, yem verdik dostlar. Doğacaklar vardı. Sarı kızımız doğacaktı. Baktık. Şimdi e, onun yanına doğru gidiyorum dostlar. Buralara yem verdik. Bak buradakini yememişler. Alp ezmesi, mısır flake, palet yem ve kepeğimiz oluyor dostlar. Bozo. Boynuz atıyorsun. Boynuz atıyorsun ya sen. Dostlar, sarı kızımız bu arada doğmuş büyük ihtimal. Karnını çekmiş. Memesini iyice gerdirmiş. Şimdi buzağı arayacağız. Nereye yatırdım buzağı? Bakalım inşallah sağdır dostlar. Bakın. Karnı çekmiş. Memesine bakın. Dop dolu. İnşallah emzirmiştir. Bakalım korunun içinde büyük ihtimal yere yatırdı. Şimdi onu arayacağım ben dostlar. Dostlar buzağımızı arıyoruz. Annesi de benimle beraber geliyor. Bakalım. Buralarda bir yerde mi? Ormana yatırmış olabilir. E. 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 Buzağı sesi yapmaya <laughs> çalışıyorum dostlar. Bazen ters köşe yapıyorlar. İnekler o kadar akıllı ki. Bakın. Şu arada beni izliyor sarı kızımız. Sağ tarafa doğru bakıyordu.
Gel kız. Nerede? E, nerede yavrum? Numaracı. Bulacağız ya. Gel kız. Aşağıya doğru bakıyor. Ya takip edeceğiz. Bakalım nereye gidecek. Her anne gibi çekiniyor dostlar. Yavrusunu göstermekten. Nerede kızım yavrun? Ha? Nereye yatırdın? Numaracı. Sen aşağı aşağı bakıyorsun. Bakacağız. Hangi ağacın altında yattı bakacağız dostlar. Sarı kızımız doğmuş ya. Şöyle bir bakalım. Genelde güneş gören bir bölgede yatırmış olabilir. İneğimizle resmen soğuk sıcak oynuyoruz. Ben sol tarafa gittikçe hayvan gelmiyor. Sağ tarafa geçtikçe hayvan yaklaşıyor bana. Sanki nesneye yaklaşınca sıcak sıcak deriyoruz ya. Aynı o şekilde. Yanlış yere gittiğimde hayvan benimle gelmiyor. Doğru yere doğru gittiğimi düşünüyorum. Hayvan peşimden geliyor sarı kızımız. E. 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 Bak nasıl kilitlendi. Nasıl kilitlendi? Güneşe mi yatırdın? Ağaç dibine mi? Arazimizi bulmak gerçekten zor dostlar. Aa, ses yapayım. Bakalım dostlar orada olabilir mi? Nerede yavru sarı kız? Dostlar, sarı kızımız burada ses yapıyor. Büyük ihtimal bu bölgede bir yerde olacak. Değil mi Portakal? Kesin burada bir yerde. Şu bölgede olabilir. Bakalım.
İşte dostlar. İşte orada yatıyor. Tavşan gibi maşallah. Tavşan gibi yatıyor. Çok şükür. Ay maşallah. Ay maşallah. Sarı kız. Gel. Numaracı seni. Şimdi dostlar bunu kalkmadan önce yatarken yakalayabilsek iyiydi. Şimdi kaçmak ister bizden. Çok şükür buzağımız doğmuş dostlar. Maşallah alırız. Çok şükür. Gel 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 gel. Gel kız. Gel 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 gel. Ne ne. Ya maşallah. Gel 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 gel. Sen nesin böyle? Sen nesin böyle? Maşallah sana. Maşallah sana. Gel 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 gel. Gel gel gel. Maşallah sana. Dişi misin sen yoksa? Ha? Gel. Ha, buluştular. Bakayım. Erkek mi bu ya? Vay maşallah. Dostlar, size doğacak dedim. Erkek ya. Maşallah. Erkek bir buzağımız oldu. Çok şükür dostlar. Yılın ilk buzağısını sağ salim almış olduk. Uzun bekleyişlerden sonra kızımız çok şükür sağlıklı bir buzağı dünyaya getirmiş. Yakın bir bölgeye yatırmış. Hissettim zaten dostlar, e, yakın bir bölgeye yatırdığını. Çünkü ben e, ormana doğru geçtikçe hayvan arkamdan gelmeye başladı. Çok şükür sağlıklı bir şekilde buzağımız oldu. Emiyor mu acaba diye bakalım. Emdirmiş zaten herhalde. Ya ablası.
Biraz sevsek olacak da. Şimdi alışsın. Maşallah. Çok şükür dostlar. Erkek bu ya. Erkek bu kerata. Maşallah. Şu an annesini emiyor. Çok şükür sağlıklı dostlar. Maşallah. Dostlar, erkek bir buzağımız dünyaya getirdi sarı kızımız sonunda. Uzun zamandan beri doğacağını söylüyorduk. Evet dostlar, buzağımız da annesini emiyor. Çok şükür her şey yolunda. İlk buzağımızı sağ salim aldık. Darısı diğer kızlarımızın başına diyelim. Bugün güzel bir video oldu. Sizlere buzağımızı göstermek nasip oldu. Biz de ilk defa görüyoruz. Çok şükür sağlığı yerinde. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.